Ee, Kamil Arslan, Iğdır Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı. Bilindiği üzere Azerbaycan-Türkiye arasındaki tren hattının, koridorun açılmasıyla birlikte bir önem kazanacağı e, çok önemli bizim için. Bilindiği üzere daha önce bu İstanbul-Karaçi tren hattı gündemdeydi. Bu koridorun açılmasıyla da, açılacak olmasıyla da ayrı bir öneme sahip olmuş. Zaten Iğdır'da bu haber çıktıktan sonra Iğdır'da çok müsbet bir hava esmeye başladı. Biz bu bölgede Iğdır iş adamları olarak yapmış olduğumuz ihracat Türkiye genelinde iyi bir noktadayız. Türkiye genelinde bir milyon doların altında ihracat gerçekleştiren il sayımız sekiz iken biz yüz otuz altı milyon dolar ihracat gerçekleştiriyoruz. Iğdırlı iş adamlarımız olarak. Nahçıvan'a ve Nahçıvan üzeri Azerbaycan'a, İran üzeri Azerbaycan'a. Bu koridorun açılmasından sonra tren hattının da devreye girmesiyle çok önem kazanacak. İhracatçımız ihracatını çok iyi bir şekilde yapacak. Turizm alanında, kültürel alanda bu koridoru çalıştırmakla birlikte Iğdır'ın önemi üç kat daha artacak diye düşünüyoruz. Bu bölgede ihracatçılarımız ihracatını İran üzeri yaptığı için sıkıntı çekmekte. Ve tırlarımız bayram arifelerinde, yıl sonlarında Gürbulak sınır kapısından İran üzeri gittiği için çok büyük yığılmalar olmaktadır. Odalar ve Borsalar Birliği'mizin yapmış olduğu, modernize etmiş olduğu Dilucu sınır kapısı Hasret Köprüsü'nde şu anda fiziki yapı çok yerinde. Ayrıyeten İl Özel İdaremiz tarafından yapılmış olan bir tır parkımız var. Bu kapının açılması, bu koridorun açılmasıyla birlikte fiziki anlamda bu hizmete talibiz ve en iyi şekilde yapacağımıza inanıyorum ben. Bu konuda il valiliğimiz, belediyemiz, ticaret odamız koordineli çalışmaktadır. Amacımız bu koridorun daha iyi çalışması ve her iki ülkeye de bir kazanç sağlaması. Biz umuyoruz ki Azerbaycan'la Ermenistan arasında da itilaf bir şekilde son bulsun, bu koridor açılsın, akabinde Türkiye'nin İstanbul-Karaçi tren hattı gerçekleşsin, akabinde turizmi ve sosyal anlamda, kültürel, sosyal anlamda da etkinlikler olsun diye düşünüyoruz.
Peki bu tren hattı Kars, Iğdır, Nahçıvan tren hattı Iğdır'a ekonomik olarak ne getirecek?
Tabii ki demin arz ettiğim gibi bu tren hattının devreye girmesiyle hem ihracatçımızın işi kolaylaşacak hem de koridorun açılmasıyla turizm burada canlanacak. O bağlamda e, bu bölgenin önemi artacak, Iğdır'ın önemi artacak ve ticaret daha kolay yapılmış olacak. Burada geçiş belgeleri satıyoruz biz. Üçüncü ülke geçiş belgesi, tır karnesi. Bu e, bir ayda bin beş yüz kadar tır karnesi satıyoruz biz oda olarak. Türkiye'de on sekiz bölgeden bir tanesi biziz. Bir de geçiş belgesi veriyoruz. Eğer bunlar tren hattı açılması halinde bunların tamamı çözülmüş olacak. Yani üçüncü ülkeye giden bir tır tren hattıyla buradan Türkmenistan'a, Özbekistan'a, Kazakistan'a, Azerbaycan'a giden tır artık tren vagonlarıyla gidecek. Daha rahat, daha imkanlı, daha ucuz maliyetle gideceğinizi, gideceğini düşünüyoruz. Bunun yanı sıra bizim organize sanayi bölgemizde o tren hattından bir istasyon gündeme aldırdık. Ve şu anda projenin içerisinde organize sanayi bölgemizde bir tren hattı var. Şu anda yatırımcılar bizim organize sanayi bölgesinde yatırımlar yapmak istiyorlar. Neden? Büyük gerekçelerinden bir tanesi tren hattının olması, artı doğal gazının olması. Tren hattı derken biz de günlük yüz seksen ile üç yüz ton ürün üreten fabrikalar gündeme geldi. Şu anda bir yatırımcımız günlük üç yüz ton tuz işleyecek bir fabrika yapıyor. Mali değeri yetmiş milyon T L rakamda bir fabrika yapıyor. En az yüz on kişi istihdam edecek. Bu tren hattının gelmesinin birinci vesilelerinden bir tanesi de budur.
Yatırım artacak, her şey artacak.
Yatırım artacak. O organize sanayi bölgemiz çok vasıflı çalışacak. Orta ölçekli, büyük ölçekli sanayi orada yapılanacak. Hatta neler kurmak isteyen, bize müracaat etmek isteyen, organize sanayi bölgesinde yatırım yapmak isteyen yatırımcılar var. Bize müracaat ediyor. Şu anda biz organize sanayi bölgesinde bu müteşebbislerin taleplerini karşılayabilmek adına bir çalışma gayret içerisindeyiz. Bu konuda Sayın Valimiz de çok efor sarf ediyor, gayret sarf ediyor. İnşallah bunun da neticesinde iyi bir netice alırız diye düşünüyorum.